Multimodal taşımacılık sistemleri, kara, hava, deniz ve demiryolu taşımacılığın entegrasyonu. Multimodal taşımacılık sistemleri, küresel lojistik ve tedarik zincirlerinin vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Bu sistemler, kara, hava, deniz ve demiryolu gibi farklı taşıma modlarını entegre ederek, malların daha verimli, hızlı ve maliyet etkili bir şekilde taşınmasını sağlar. 2025 yılında, dijital teknolojilerin yükselişiyle bu entegrasyon daha da sofistike bir hal almıştır. IoT, yapay zeka ve büyük veri gibi araçlar, modlar arası geçişi sorunsuz kılarak küresel ticaretin akışını optimize eder. Multimodal taşımacılık, tek bir sözleşme altında birden fazla taşıma modu kullanmayı içerir ve bu, geleneksel unimodal yaklaşımlara kıyasla çevresel sürdürülebilirliği artırırken, lojistik maliyetlerini %20-30 oranında düşürebilir. Özellikle pandemi sonrası dönemde, tedarik zinciri kesintilerine karşı dayanıklılık sağlayan bu sistemler, uluslararası ticarette kritik rol oynamaktadır. Multimodal taşımacılığın temel bileşenleri, kara, karayolu, hava, deniz ve demiryolu taşımacılığını kapsar. Karayolu taşımacılığı, esnekliğiyle kısa mesafeli ve son kilometre teslimatlarında öne çıkar. Kamyonlar ve tırlar, depolar arası hızlı geçişler için idealdir. Hava taşımacılığı ise, yüksek hızı sayesinde acil ve değerli yükler için tercih edilir. Ancak maliyetli olması nedeniyle genellikle multimodal zincirin bir parçası olarak entegre edilir. Deniz taşımacılığı, büyük hacimli yükler için ekonomik bir seçenek sunar. Konteyner gemileri, küresel ticaretin %90'ını taşırken, liman entegrasyonuyla diğer modlara bağlanır. Demiryolu taşımacılığı, uzun mesafelerde enerji verimliliği sağlar ve karbon salınımını düşük tutar. Bu mod, multimodal sistemlerde köprü görevi görür. Bu bileşenlerin entegrasyonu, standartlaştırılmış konteyner sistemleri ve lojistik platformlar sayesinde gerçekleşir. Böylece yükler modlar arasında kesintisiz aktarılır. Entegrasyonun faydaları, multimodal taşımacılığın çekiciliğini artırır. Öncelikle, maliyet optimizasyonu sağlanır. Örneğin, deniz yoluyla uzun mesafe taşımacılığın ardından karayoluyla yerel dağıtım, toplam giderleri minimize eder. İkinci olarak, zaman verimliliği artar. Dijital platformlar, gerçek zamanlı takip ve rota planlaması ile gecikmeleri önler. Çevresel faydalar da göz ardı edilemez. Demiryolu ve deniz yolunun ağırlıklı kullanımı, karbon ayak izini azaltır ve yeşil lojistik hedeflerine katkı sağlar. Ayrıca, risk dağılımı sayesinde tedarik zinciri daha dayanıklı hale gelir. Bir moddaki aksaklık, diğerlerine yönlendirme ile telafi edilebilir. 2025 trendlerinde, bu faydalar yapay zeka destekli optimizasyonlarla pekiştirilmekte olup, işletmelerin rekabet gücünü yükseltir. Teknolojik gelişmeler, multimodal taşımacılığın entegrasyonunu dönüştürmektedir. IoT sensörleri, konteynerlere entegre edilerek konum, sıcaklık ve güvenlik verilerini gerçek zamanlı olarak paylaşır.
Bu, hava-deniz geçişlerinde yük bütünlüğünü korur. Yapay zeka algoritmaları, trafik, hava koşulları ve talep tahminlerini analiz ederek en optimal multimodal rotaları belirler. Büyük veri platformları, farklı taşıma modlarından gelen bilgileri birleştirerek öngörücü analitikler sunar. Örneğin, demiryolu tıkanıklıklarını öngörerek hava taşımacılığına yönlendirme yapar. Blockchain teknolojisi, sözleşme ve belge yönetimini şeffaflaştırırken, 5G ağları hızlı veri transferini sağlar. 2025'te bu teknolojilerin entegrasyonu, multimodal lojistiği daha akıllı ve sürdürülebilir kılarak küresel tedarik zincirlerini güçlendirir. Multimodal taşımacılık sistemlerinin gerçek dünya uygulamaları, entegrasyonun etkinliğini kanıtlar. Örneğin, Avrupa'da Rotterdam Limanı, deniz-kara demiryolu entegrasyonuyla yılda milyonlarca konteyneri yönetir. Bu sistem, hava kargosuyla birleşince kıtalar arası ticaretin omurgasını oluşturur. Amerika Birleşik Devletleri'nde Union Pacific Demiryolu ağı, karayolu ve deniz yollarıyla entegre edilerek batı sahili limanlarından iç bölgelere yük taşır. Asya'da, Çin'in Belt and Road inisiyatifi, multimodal koridorlar oluşturarak deniz, demiryolu ve hava yollarını bağlar. Bu, ticaret hacmini %30 artırır. Türkiye'de ise İstanbul Havalimanı ve Marmara Limanları'nın entegrasyonu, multimodal lojistiği güçlendirir. Karayolu ağı ile birleşince Avrasya ticaretinde stratejik avantaj sağlar. Bu örnekler, entegrasyonun ekonomik büyümeye katkılarını vurgular. Ancak multimodal taşımacılığın entegrasyonu, bazı zorlukları da beraberinde getirir. Modlar arası standartlaşma eksikliği, konteyner boyutları ve belge prosedürlerinde uyumsuzluklara yol açar. Bu, gecikmelere neden olur. Maliyetler, özellikle altyapı yatırımları için yüksektir. Gelişmekte olan ülkelerde liman ve demiryolu ağ eksikliği entegrasyonu yavaşlatır. Çevresel düzenlemeler, emisyon standartlarını karşılamayı zorlaştırırken, siber güvenlik riskleri veri paylaşımını tehdit eder. Ayrıca, lojistik koordinasyon karmaşıklığı, küçük işletmeler için erişim engeli yaratır. Bu zorlukları aşmak için uluslararası standartlar, örneğin UNCTAD kuralları ve hükümet yatırımları şarttır. 2025'te dijital çözümler bu sorunları hafifletmeye odaklanmıştır. Gelecekteki trendler, multimodal taşımacılığın evrimini şekillendirecektir. 2025 ve ötesinde, otonom araçlar ve dronlar, havan-kara entegrasyonunu hızlandıracak. Örneğin, otonom kamyonlar demiryolu istasyonlarından yükleri otomatik alacak. Sürdürülebilirlik odaklı yenilikler, elektrikli demiryolu ve yeşil deniz yakıtlarıyla karbon salınımını sıfıra yaklaştıracak.
Yapay zeka tabanlı platformlar, multimodal ağları optimize ederek küresel ticaretin dayanıklılığını artıracak. Ayrıca, Hyperloop gibi yeni teknolojiler, mevcut modları tamamlayarak entegrasyonu genişletecek. Bu trendler, multimodal sistemleri daha erişilebilir ve verimli kılarken, ekonomik kalkınmaya katkı sağlayacak. Sonuç olarak, multimodal taşımacılık sistemleri, kara, hava, deniz ve demiryolu taşımacılığın entegrasyonuyla lojistik sektörünü dönüştürmekte ve küresel ekonomiyi güçlendirmektedir. Bu entegrasyon, verimlilik, sürdürülebilirlik ve dayanıklılık sunarak geleceğin taşımacılık vizyonunu şekillendirir. Hükümetler, işletmeler ve teknoloji sağlayıcılarının işbirliğiyle, multimodal sistemler daha da ilerleyecek ve dünya ticaretinin temelini oluşturacaktır.
Kentsel ulaşımda mikro mobilite çözümleri. Bisiklet, scooter ve elektrikli mini araçların lojistikte kullanımı. Günümüzde hızla artan kent nüfusu, yoğun trafik, çevresel kaygılar ve tüketici beklentilerinin çeşitlenmesi, ulaşım ve lojistik alanında yeni çözümlerin geliştirilmesini zorunlu hale getirmiştir. Özellikle son kilometre teslimatı olarak bilinen ve ürünün dağıtım merkezinden tüketiciye ulaştırılması sürecinde yaşanan zorluklar, kentsel lojistikte verimliliği azaltan temel sorunlardan biridir. Bu noktada mikro mobilite çözümleri, yani bisiklet, scooter ve elektrikli mini araçlar, hem çevresel sürdürülebilirlik hem de operasyonel etkinlik açısından giderek daha fazla önem kazanmaktadır. Bisikletler, lojistikte kullanılan en eski ve en çevre dostu mikro mobilite araçlarından biridir. Özellikle küçük paket teslimatlarında bisikletli kuryeler, kent içi ulaşımın yoğun olduğu bölgelerde önemli avantajlar sunmaktadır. Bisikletlerin düşük maliyetli oluşu, park sorunu yaratmaması ve dar sokaklara kolay erişim sağlaması, onları şehir lojistiğinde vazgeçilmez hale getirmiştir. Ayrıca elektrikli bisikletlerin yaygınlaşması, daha uzun mesafelerde daha hızlı ve enerji verimli teslimat yapılabilmesini mümkün kılmaktadır. Bu sayede lojistik şirketleri hem karbon emisyonlarını azaltmakta hem de operasyonel hızlarını artırmaktadır. Scooterlar, özellikle son yıllarda şehir içi ulaşımda yaygınlaşan bir diğer mikro mobilite çözümüdür. Elektrikli scooterlar, kısa mesafelerde hızlı ve pratik hareket imkanı sunarak lojistik sektöründe alternatif bir araç haline gelmiştir. Hafif ve manevra kabiliyeti yüksek olmaları sayesinde scooterlar, trafik sıkışıklığının yoğun olduğu bölgelerde teslimat sürelerini önemli ölçüde kısaltır. Ayrıca mobil uygulamalar üzerinden scooter paylaşım sistemleriyle entegre çalışabilmeleri, lojistik şirketlerine araç filosu kurmadan bu hizmetten faydalanma fırsatı tanımaktadır. Ancak scooterların taşıma kapasitelerinin sınırlı olması nedeniyle genellikle küçük ve hafif paketlerin teslimatında kullanılmaları daha uygundur. Elektrikli mini araçlar ise mikro mobilite ile lojistik arasında bir köprü işlevi görmektedir. Küçük elektrikli otomobiller ya da üç tekerlekli elektrikli taşıma araçları, bisiklet ve scooterlara göre daha yüksek taşıma kapasitesine sahiptir.
Bu sayede hem daha fazla sayıda paketi hem de görece daha ağır ürünleri taşıyabilirler. Ayrıca elektrikli motorları sayesinde hem sessiz hem de çevre dostu bir çözüm sunarlar. Kentsel alanlarda düşük emisyon bölgelerinin yaygınlaşmasıyla lojistik şirketleri elektrikli mini araçları daha fazla tercih etmektedir. Bu araçlar, küçük işletmelerden büyük e-ticaret şirketlerine kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir ve özellikle yoğun teslimat yapılan bölgelerde operasyonel verimliliği artırmaktadır. Mikro mobilite çözümlerinin lojistikte kullanılmasının en büyük avantajlarından biri çevresel faydalarıdır. Geleneksel motorlu taşıtlara kıyasla bisiklet, scooter ve elektrikli mini araçlar çok daha düşük karbon salımı gerçekleştirir. Bu durum, şehirlerin karbon nötr hedeflerine ulaşmasına katkı sağladığı gibi, lojistik şirketlerinin de kurumsal sosyal sorumluluklarını yerine getirmelerine imkan tanır. Ayrıca gürültü kirliliğinin azaltılması, kent yaşam kalitesini yükseltir ve sürdürülebilir şehircilik anlayışını destekler. Mikro mobilite çözümlerinin lojistikte yaygınlaşmasının bir diğer önemli etkisi ise ekonomik verimliliktir. Yakıt maliyetlerinin düşmesi, bakım giderlerinin daha düşük olması ve küçük araçların daha az alan kaplaması, işletmeler için önemli bir maliyet avantajı yaratır. Ayrıca trafik sıkışıklığının neden olduğu zaman kayıplarının azalması, teslimat süreçlerini hızlandırır ve müşteri memnuniyetini artırır. Böylece lojistik şirketleri rekabet avantajı elde ederken, aynı zamanda kent içi ulaşımda daha akıcı bir yapı oluşturulmasına katkıda bulunur. Bununla birlikte, mikro mobilite çözümlerinin lojistikte yaygınlaştırılmasında karşılaşılan bazı zorluklar da bulunmaktadır. Altyapı eksiklikleri, bisiklet yollarının yetersizliği, scooter park alanlarının sınırlı olması ve elektrikli araçlar için şarj istasyonlarının yaygın olmaması, bu çözümlerin verimli kullanımını zorlaştırmaktadır. Ayrıca yasal düzenlemelerin net olmaması ve güvenlik kaygıları da lojistik şirketlerinin bu araçları daha geniş ölçekte kullanmasını sınırlayabilmektedir. Bu nedenle, mikromobilitenin lojistikte sürdürülebilir bir çözüm haline gelebilmesi için yerel yönetimler, özel sektör ve kamu otoriteleri arasında koordineli bir işbirliği gereklidir. Sonuç olarak, bisiklet, scooter ve elektrikli mini araçlar, kentsel lojistikte giderek daha önemli hale gelen mikromobilite çözümleridir. Bu araçlar, hem çevresel sürdürülebilirliği desteklemekte, hem de lojistik operasyonlarında maliyet ve hız avantajı sağlamaktadır. Ancak bu potansiyelin tam anlamıyla kullanılabilmesi için altyapı yatırımlarının yapılması, uygun yasal düzenlemelerin hayata geçirilmesi ve teknolojik entegrasyonların geliştirilmesi büyük önem taşır. Mikromobilite çözümleri, doğru stratejilerle uygulandığında yalnızca lojistik sektörünü değil, şehir yaşamının bütününü daha yaşanabilir ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşturabilecek güçlü bir araçtır.
Lojistikte robotik ve otomasyon, depo yönetiminde robotların kullanımı ve verimlilik etkileri. Lojistik sektörü, küreselleşmenin hız kazanması, e-ticaret hacminin artması ve müşteri beklentilerinin değişmesiyle birlikte tarihsel bir dönüşüm yaşamaktadır. Bu dönüşümün en dikkat çekici boyutlarından biri robotik ve otomasyon teknolojilerinin depo yönetiminde giderek daha yaygın hale gelmesidir.
Geleneksel yöntemlerde insan gücüne dayalı yapılan birçok süreç, artık otonom robotlar, yapay zeka destekli sistemler ve otomatik depolama çözümleriyle yürütülmektedir. Robotik teknolojilerin lojistiğe entegrasyonu, yalnızca maliyetleri düşürmekle kalmayıp hız ve doğruluk oranlarını artırarak verimliliği köklü biçimde değiştirmektedir. Depo yönetimi, lojistik faaliyetlerin kalbinde yer alan ve ürünlerin depolanmasından siparişlerin hazırlanmasına kadar uzanan kritik bir süreçtir. Bu alanda robotların kullanımı, envanterin hızlı takibini, ürünlerin doğru şekilde yerleştirilmesini ve siparişlerin hatasız toplanmasını mümkün hale getirir. Örneğin, otonom mobil robotlar, AMR ve insansız taşıma araçları, depo içerisinde ürünlerin bir noktadan diğerine taşınmasını üstlenerek iş gücü ihtiyacını azaltır. Bu durum, insan çalışanların fiziksel olarak yorucu ve tekrarlayan görevlerden kurtulmasına, onların daha çok planlama ve denetim gibi yüksek katma değerli işlere yönelmesine olanak tanır. Robotik ve otomasyonun en önemli etkilerinden biri hızdır. Geleneksel depolarda sipariş toplama işlemleri saatler veya günler sürebilirken, robot destekli depolarda bu süre dakikalara inebilmektedir. Özellikle e-ticaret sektöründe hızlı teslimat beklentisi, depo otomasyonunun kaçınılmaz hale gelmesine neden olmuştur. Robotların 7/24 çalışabilme kapasitesi, iş gücü kısıtlamalarını ortadan kaldırarak kesintisiz operasyon sağlar. Bu da müşteri memnuniyetini doğrudan artırır ve işletmelerin rekabet gücünü yükseltir. Verimlilik açısından bakıldığında, robotların sağladığı hassasiyet ve tutarlılık öne çıkar. İnsan kaynaklı hataların büyük bölümü yanlış ürün seçimi, stokların yanlış etiketlenmesi veya ürünlerin yanlış konumlandırılması gibi durumlarda ortaya çıkar. Robotik sistemler, sensörler ve yapay zeka algoritmalarıyla desteklenerek bu tür hataları minimuma indirir. Bunun sonucunda hem iade oranları düşer hem de stok yönetimi daha şeffaf ve doğru hale gelir. Ayrıca depo alanının robotik sistemlerle optimize edilmesi sayesinde daha küçük alanlarda daha fazla ürün depolanabilir, bu da mekan verimliliğini artırır. Robotik ve otomasyonun lojistik sektörüne kazandırdığı bir diğer önemli avantaj, maliyetlerin uzun vadede düşmesidir. İlk yatırım maliyetleri yüksek olsa da robotların sürekli çalışabilmesi, iş gücü maliyetlerinin azalması ve hata oranlarının düşmesi, yatırımın kısa sürede geri dönüşünü sağlar. Özellikle büyük hacimli depolarda bu etki daha da belirgin hale gelir. Ayrıca enerji tasarruflu robotlar ve akıllı sistemler sayesinde operasyonel giderler de önemli ölçüde azaltılabilir. Bununla birlikte robotik ve otomasyonun uygulanmasında bazı zorluklar da söz konusudur. Teknolojik yatırımların yüksek maliyetli olması, küçük ve orta ölçekli işletmeler için bir engel teşkil edebilir. Ayrıca mevcut iş gücünün bu yeni sistemlere uyum sağlaması için eğitim süreçleri gerekir.
İnsan-robot işbirliğinin dengeli bir şekilde kurgulanması, çalışanların iş güvencesi algısının korunması ve işletmelerin sosyal sorumluluk bilinciyle hareket etmesi de bu sürecin başarıya ulaşmasında kritik faktörlerdir. Sonuç olarak, lojistikte robotik ve otomasyonun depo yönetimine entegrasyonu, sektörün geleceğini şekillendiren en önemli gelişmelerden biridir. Robotların kullanımı hız, doğruluk, maliyet avantajı ve müşteri memnuniyeti açısından büyük kazanımlar sağlarken, aynı zamanda lojistiğin dijitalleşme sürecini de hızlandırmaktadır. Doğru stratejiler ve dengeli yatırımlarla robotik çözümler, yalnızca depo yönetiminde değil, lojistiğin tüm süreçlerinde verimlilik ve sürdürülebilirlik için kritik bir rol üstlenmeye devam edecektir.
Trafik yoğunluğu ve şehir planlaması ilişkisi. Ulaşım altyapısının kent yaşamına etkileri. Modern şehirlerin en önemli sorunlarından biri, giderek artan trafik yoğunluğudur. Kent nüfusunun büyümesi, motorlu taşıtların sayısındaki artış ve ekonomik faaliyetlerin merkezileşmesi, ulaşım altyapısı üzerinde ciddi baskılar yaratmaktadır. Bu baskı, yalnızca araçların hareketini değil, aynı zamanda bireylerin günlük yaşam kalitesini, çevresel sürdürülebilirliği ve ekonomik verimliliği de doğrudan etkilemektedir. Bu nedenle trafik yoğunluğu ile şehir planlaması arasındaki ilişki, kentlerin geleceğini şekillendiren stratejik bir alan olarak görülmelidir. Trafik yoğunluğu, şehir planlamasının kalitesini ve başarısını doğrudan yansıtır. Planlama süreçlerinde ulaşım altyapısına yeterince önem verilmemesi, kısa vadede ekonomik büyümeyi destekliyor gibi görünse de, uzun vadede ciddi sorunlara yol açar. Geniş caddeler, otoyollar ve kavşak düzenlemeleri tek başına trafik sorununu çözmez. Aksine araç kullanımını teşvik ederek yoğunluğu daha da artırabilir. Bu nedenle modern şehir planlamasında yalnızca yolların kapasitesini artırmak değil, alternatif ulaşım sistemlerini geliştirmek, toplu taşımayı güçlendirmek ve yaya, bisiklet dostu çözümler üretmek çok daha önemli hale gelmiştir. Ulaşım altyapısının kent yaşamına en belirgin etkilerinden biri zamansal maliyetlerdir. Trafik sıkışıklığı, insanların işe, okula veya günlük aktivitelerine ulaşmak için harcadıkları süreyi önemli ölçüde artırır. Bu durum, bireylerin yaşam kalitesini düşürmekle kalmaz, aynı zamanda ekonomik verimliliği de azaltır. Trafikte geçen uzun saatler, iş gücü kayıplarına yol açarken yakıt tüketimini artırarak, hane bütçelerine de ek yük bindirir. Dolayısıyla şehir planlamasının trafik yoğunluğunu azaltmaya yönelik çözümler üretmesi, hem bireysel hem de toplumsal refah açısından kritik bir öneme sahiptir. Trafik yoğunluğu aynı zamanda çevresel sorunlarla da doğrudan bağlantılıdır. Motorlu taşıtların fazlalığı, hava kirliliğini artırır, karbon emisyonlarını yükseltir ve şehirlerde iklim değişikliği ile mücadeleyi zorlaştırır. Ayrıca yoğun trafik, gürültü kirliliğine sebep olarak kentte yaşam kalitesini olumsuz etkiler.
İyi tasarlanmış bir şehir planlaması ise toplu taşımanın cazip hale getirilmesi, elektrikli araç altyapısının güçlendirilmesi ve yeşil ulaşım yöntemlerinin teşvik edilmesiyle bu sorunları önemli ölçüde azaltabilir. Bisiklet yolları, yeşil koridorlar ve toplu taşıma entegrasyonu hem çevresel sürdürülebilirliği destekler, hem de bireylerin daha sağlıklı yaşam alışkanlıkları edinmesini sağlar. Şehir planlamasının trafik yoğunluğunu azaltmadaki bir diğer etkili yolu, fonksiyonel alanların dağılımıdır. Geleneksel şehirleşme modellerinde iş merkezlerinin belirli bölgelerde yoğunlaşması, günün belirli saatlerinde trafik akışının tek yönlü olmasına yol açar. Oysa karma kullanımlı alanlar, yani iş, yaşam ve sosyal mekanların bir arada bulunduğu planlama yaklaşımı, ulaşım talebini dengeler. İnsanların yaşadıkları yere yakın bölgelerde çalışabilmeleri veya hizmetlere erişebilmeleri, trafik baskısını azaltarak kentsel hareketliliği daha sürdürülebilir hale getirir. Ulaşım altyapısının kent yaşamına etkileri aynı zamanda toplumsal boyutlar da taşır. Trafik sıkışıklığının yoğun olduğu şehirlerde insanlar stres, öfke ve yorgunluk gibi psikolojik sorunlarla daha fazla karşılaşır. Bu durum, toplumsal huzuru ve bireyler arası ilişkileri olumsuz yönde etkileyebilir. Öte yandan güvenli, hızlı ve erişilebilir ulaşım sistemleri, kentte yaşayan bireylerin sosyal hayata daha aktif katılımını teşvik eder. Kültürel etkinliklere, eğitim fırsatlarına ve sağlık hizmetlerine kolay ulaşım, kent yaşamının niteliğini yükseltir. Sonuç olarak, trafik yoğunluğu ve şehir planlaması arasındaki ilişki, yalnızca araçların hareketini düzenlemekten çok daha fazlasını ifade eder. Doğru planlanmamış ulaşım altyapısı, ekonomik kayıplara, çevresel zararlara ve yaşam kalitesinde düşüşe yol açarken, iyi bir planlama kentlerin sürdürülebilir, yaşanabilir ve verimli mekanlar haline gelmesini sağlar. Kent yöneticilerinin ve şehir plancılarının, ulaşım altyapısını sadece bir mühendislik problemi değil, aynı zamanda toplumsal, çevresel ve ekonomik boyutları olan bütüncül bir mesele olarak ele alması gerekir. Böylelikle geleceğin şehirleri, trafik yoğunluğundan kaynaklanan sorunlardan arındırılmış, daha yaşanabilir ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşabilir.
Üniversitelerde uygulamalı ve teorik lojistik eğitimi nasıl verilmelidir? Günümüz küresel ekonomisinde lojistik, yalnızca bir taşımacılık ve depolama faaliyeti olmaktan çıkmış, stratejik planlama, tedarik zinciri yönetimi, sürdürülebilirlik ve dijitalleşmeyi kapsayan geniş bir disiplin haline gelmiştir. Bu dönüşüm, üniversitelerde verilen lojistik eğitimin de hem teorik hem de uygulamalı yönleriyle yeniden ele alınmasını zorunlu kılmaktadır. Çünkü yalnızca ders kitaplarına dayalı teorik bir eğitim, öğrencilerin sektörde karşılaşacağı dinamik zorluklara hazırlanmasına yetmezken, yalnızca uygulamalı eğitime dayalı bir yaklaşım da gerekli kavramsal ve analitik temelleri zayıf bırakır.
Dolayısıyla üniversitelerde lojistik eğitimi, bu iki boyutu birbirini tamamlayacak şekilde dengeli bir yapıda verilmelidir. Teorik lojistik eğitimi, öğrencilere disiplinin kavramsal çerçevesini, temel ilkelerini ve küresel lojistik sistemlerini anlamaları için gerekli altyapıyı sağlar. Tedarik zinciri yönetimi, envanter kontrolü, uluslararası ticaret hukuku, maliyet analizleri ve sürdürülebilir lojistik gibi konuların ders programlarında yer alması, öğrencilerin stratejik bakış açısı kazanmasına katkıda bulunur. Ayrıca lojistik teorisi, optimizasyon yöntemleri, matematiksel modellemeler ve istatistiksel analizlerle desteklenerek öğrencilere problem çözme becerisi kazandırır. Bu çerçevede teorik derslerin, güncel akademik literatür ve uluslararası standartlarla uyumlu biçimde tasarlanması önemlidir. Bununla birlikte, lojistik eğitiminin uygulamalı boyutu öğrencilere iş dünyasının gerçeklerini deneyimleme fırsatı verir. Üniversiteler, simülasyon laboratuvarları, lojistik yazılımlarının kullanımı, depo yönetim sistemleri ve rota planlama uygulamaları gibi araçlarla öğrencilere pratik yetkinlik kazandırmalıdır. Ayrıca sanal gerçeklik ve dijital ikiz teknolojileri, öğrencilerin risk almadan gerçek lojistik senaryolar üzerinde çalışabilmelerine imkan tanır. Bu uygulamalar, yalnızca teknik becerilerin gelişmesini değil aynı zamanda hızlı karar alma, kriz yönetimi ve takım çalışması gibi mesleki yetkinliklerin de kazandırılmasını sağlar. Üniversitelerde lojistik eğitimi yalnızca sınıf ve laboratuvar ortamıyla sınırlı kalmamalıdır. Öğrencilerin sektörde doğrudan deneyim kazanabilmesi için staj programları, saha gezileri ve sektör işbirlikleri büyük önem taşır. Liman işletmeleri, hava kargo merkezleri, lojistik köyler ve dağıtım merkezlerinde düzenlenecek saha çalışmaları, öğrencilerin teorik bilgilerini gerçek operasyonlarla bağdaştırmalarına imkan tanır. Ayrıca lojistik şirketleriyle yapılan ortak projeler, öğrencilerin iş dünyasının güncel sorunlarını çözmeye yönelik yaratıcı çözümler üretmesini teşvik eder. Bu tür deneyimler, mezuniyet sonrası istihdam edilebilirliklerini de artırır. Eğitimin hem teorik hem de uygulamalı yönünü destekleyecek bir diğer unsur ise teknoloji entegrasyonudur. Lojistik sektörü dijitalleşme, yapay zeka, blok zinciri, büyük veri analitiği ve otonom taşıma sistemleriyle dönüşüm geçirirken, üniversitelerin bu teknolojileri müfredata dahil etmesi gerekir. Öğrencilerin yalnızca mevcut sistemleri öğrenmeleri değil, aynı zamanda geleceğin lojistik trendlerini kavrayarak yenilikçi çözümler geliştirebilmeleri de sağlanmalıdır. Bu bağlamda teknoloji odaklı dersler ve laboratuvar çalışmaları, lojistik eğitimini çağın gereklilikleriyle uyumlu hale getirir. Sonuç olarak, üniversitelerde lojistik eğitimi teorik ve uygulamalı boyutları dengeli bir şekilde harmanlanarak verilmelidir.
Teorik dersler, öğrencilere analitik düşünme ve stratejik vizyon kazandırırken, uygulamalı çalışmalar onları iş hayatının dinamik koşullarına hazırlamalıdır. Sektörle yapılan işbirlikleri, staj programları ve teknoloji tabanlı eğitim araçları ise bu sürecin ayrılmaz parçaları olmalıdır. Böyle bir eğitim modeli, lojistik alanında nitelikli insan kaynağı yetiştirmenin yanı sıra, küresel ölçekte rekabetçi ve sürdürülebilir lojistik sistemlerinin gelişmesine de katkı sağlayacaktır.
Hızlı tren ve yük taşımacılığı potansiyeli, demiryolu taşımacılığın lojistikteki yeri. Lojistik sektöründe farklı taşıma modlarının birlikte kullanılması, hız, maliyet ve sürdürülebilirlik açısından büyük bir önem taşımaktadır. Karayolu taşımacılığı esneklik, havayolu hız, denizyolu ise yüksek hacimli taşımacılık açısından avantajlıdır. Ancak demiryolu taşımacılığı, bu yöntemlerin arasında benzersiz bir denge kurabilen stratejik bir seçenek olarak öne çıkar. Özellikle hızlı trenlerin yalnızca yolcu taşımacılığında değil, yük taşımacılığında da kullanılabilme potansiyeli, lojistik sektörüne yeni bir boyut kazandırmaktadır. Demiryolu taşımacılığı, küresel ticaretin gelişiminde giderek artan bir rol üstlenirken, sürdürülebilir ve verimli bir lojistik sistemin temel unsurlarından biri haline gelmektedir. Demiryolu taşımacılığın lojistikteki en önemli avantajlarından biri yüksek taşıma kapasitesidir. Karayolu araçlarının tek seferde taşıyabileceği yük sınırlıyken, trenler çok daha büyük hacimlerdeki yükleri tek seferde taşıyabilmektedir. Bu özellik, özellikle ağır sanayi ürünleri, hammadde ve konteyner taşımacılığında demiryolunu vazgeçilmez kılar. Hızlı tren teknolojisinin yük taşımacılığına uyarlanması, geleneksel yük trenlerinden farklı olarak daha kısa sürede teslimat yapılabilmesine imkan tanır. Bu durum, lojistik sektörünün zaman baskısı altında çalıştığı günümüzde kritik bir avantaj yaratır. Hızlı trenlerin yük taşımacılığı için sunduğu bir diğer önemli potansiyel, karayolu taşımacılığın neden olduğu trafik yoğunluğunu ve çevresel sorunları azaltmasıdır. Karayollarında artan kamyon trafiği, hem altyapıyı zorlamakta hem de karbon emisyonlarını artırmaktadır. Demiryolu taşımacılığı, birim başına düşen emisyon oranı açısından karayoluna kıyasla çok daha çevre dostudur. Elektrikli hızlı trenlerin yaygınlaşması, karbon nötr lojistik hedeflerine ulaşmada stratejik bir çözüm sunar. Bu nedenle birçok ülke, iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında demiryolu altyapısına yatırım yapmayı öncelikli bir politika haline getirmiştir. Hızlı trenlerin lojistikte kullanılmasının bir diğer etkisi, transit sürelerin kısalmasıdır. Özellikle kıtalar arası ticarette havayolu taşımacılığı hız avantajı sunsa da yüksek maliyetleri nedeniyle her ürün için uygun değildir. Demiryolu, bu noktada orta bir çözüm sunar. Çin'in başlattığı Kuşak ve Yol Projesi kapsamında Asya'dan Avrupa'ya hızlı tren hatları üzerinden konteyner taşımacılığı yapılması, bu potansiyelin en somut örneklerinden biridir. Bu sayede mallar, deniz yolu ile haftalar süren yolculuğa kıyasla çok daha kısa sürede kıtalar arası taşınabilmektedir. Ancak hızlı trenlerin yük taşımacılığında yaygın olarak kullanılabilmesi için bazı teknik ve operasyonel zorlukların aşılması gerekir.
Hızlı tren hatları genellikle yolcu taşımacılığı için inşa edildiğinden, yük taşımacılığı için altyapının uyarlanması ek yatırımlar gerektirir. Ayrıca, hızlı trenlerin yük kapasitesi geleneksel yük trenlerine göre sınırlı olabilir. Bu nedenle daha çok değerli, hassas veya zaman açısından kritik ürünlerin taşınmasında tercih edilmesi öngörülmektedir. Lojistik sektörünün bu tür bir taşımacılığı benimseyebilmesi için esnek fiyatlandırma modelleri, intermodal taşımacılıkla entegrasyon ve lojistik merkezlerde uygun aktarma sistemlerinin geliştirilmesi büyük önem taşır. Demiryolu taşımacılığın lojistikteki rolü, yalnızca operasyonel avantajlarla sınırlı değildir. Aynı zamanda ekonomik kalkınmayı destekleyen bir unsur olarak da öne çıkar. Hızlı tren hatlarının lojistik merkezlere ve limanlara entegre edilmesi, bölgesel ticaretin gelişmesini sağlar, şehirler arası ekonomik ilişkileri güçlendirir ve yeni istihdam alanları yaratır. Bu bağlamda hızlı tren yatırımları, yalnızca ulaştırma politikalarının değil aynı zamanda kalkınma stratejilerinin de ayrılmaz bir parçası olarak değerlendirilmektedir. Sonuç olarak, hızlı tren ve yük taşımacılığı potansiyeli, lojistik sektöründe geleceğin en önemli gelişmelerinden biri olmaya adaydır. Demiryolu taşımacılığı, yüksek kapasitesi, çevresel sürdürülebilirliği, düşük maliyetli yapısı ve hız avantajı ile karayolu ve havayoluna güçlü bir alternatif sunmaktadır. Altyapı uyarlamaları, teknoloji yatırımları ve uluslararası işbirlikleriyle desteklendiğinde, hızlı trenlerin lojistikteki yeri daha da güçlenecek ve küresel ticaretin sürdürülebilir şekilde gelişmesine önemli katkılar sağlayacaktır.